Evet arkadaşlar, şu an Kapulukaya Barajı'ndayız. Olta, evet, balık tutarken e, oltamıza bir hayalet ağı takıldı. Şu an hayalet ağı çekiyoruz. Ucu bucağı gelmek bilmiyor.
beş yüz metre var mı abi?
Var, rahat var beş yüz metre.
Biz de gölde diyoruz.
Hala çekmeye çalışıyoruz. Balık en az bir sene önce atılmış. Balıklar içinde çürümüş. Evet arkadaşlar, lütfen misina kullanmayalım. Yazık, yazık, günah.
Bunu yakalım abi ya.
Bir sürü canlıyı öldürüyor.
Botu batıracak, yeter la.
Tarafa doğru şey yapsana. Geriye doğru aldı.
Gelmiyor değil mi?
Gelmiyor da, ay gelmiyor.
Çevirecek misin?
Gelmiyor, keselim. Ağın ucu bucağı yok. Bıçağı verir misin arkadaşım?
Bıçak mısın?
Evet.
Eko çek tabi daha. Asıl belki gelir. Balık ölmesin lan içinde başka.
Yok, gelmiyor, baksana.
Asıl.
Gelmiyor.
Gelmiyor mu?
Gelmiyor. Maalesef kesmek zorundayız. Daha da çekemiyoruz. Zaten bot olduğu gibi doldu. Nasıl açılıyordu?
Heh, direkt çek. Bota dikkat et de.
Bir dikkat edin. Evet. Ağı görüyorsunuz, çıkan ağı.
yirmi metre, otuz metre derken beş yüz metre ağa çıktı.
Ek yap.
Bak görüyor musunuz balıklar? İçinde yazık. Kilitlenmiş şeye.
Yazık günah.
Durduruyor.